Ben Yaşar Tastepe, Talha Çınar'ın amcasıyım. Talha'nın zaman zaman videolarını paylaşıyoruz. Bu ilaçların etkisi olmadığını söylüyorlar. Bu ilaçların bu hastalık çocuklarımıza etkisi çok. Talha'nın daha önceki dönemdeki yataktaki halini şu andaki ilacını aldıktan sonra şu andaki hallerini de paylaşıyoruz. MATSÖF Malatya Şube Başkanıyım. Halkımızdan bu çocuklara destek olmalarını rica ediyoruz. Videolarımızı takip etsinler. Talha'nın ne durumda olduğunu görsünler. Ona göre bu çocuklara yardım etmelerini rica ediyorum.
Babasıyım. Benim oğlum şu anda 8 aylık SMA tip bir kas hastası. Malatya'da toplamda 6 tane bebek bu ilacı aldı. En başta Eyüp Çınar, Taha Çınar, Destan Duru. Şu anda bunlar tek başlarına oturabiliyorlar. Yemeklerini kendi başlarına yiyebiliyorlar. Benim evladım ölmesin. Ben devlet memuruyum. 112'de çalışan bir 10 yıllık sağlık personeliyim. Şu anda kendi evladıma yetişemiyorum. Ama yine de sağ olsun Malatya'nın duyarlı insanlarıyla beraber kermestir, başka bir organizasyonlar içerisinde oğlumun bu ücretini toparlamak için çabalıyoruz. Sadece şunu söylemek istiyorum. Benim evladım da yaşasın diye sizlerin desteğinize ihtiyacımız var. Bir bebek daha hayatını kaybetmesin. Her geçen gün bebekler parasızlıktan dolayı hayatını kaybediyor. Taha Çınar'ın amcası yanımda. En büyük şahidi odur. Bu bebekler gerçekten ilacını zamanında alırlarsa etkisi çok fazla. Sadece duyarlı insanlara ihtiyacımız var. Duyarlı insanlar sayesinde evladım güzel günler görebilir. Lütfen evladımın üzerine ellerinizi çekmeyin. Onu yalnız bırakmayın. Şu anda kampanyamız %32'de. 5 aylık süre içerisinde 32'ye geldik. %68'lik bir açığımız var. İnşallah bunu da tamamlamak. Vatandaşlardan alabiliyoruz ama büyük insanlardan destek alamıyoruz. Yani hangi büyük insana gidersem gideyim gerçekten bakmıyorlar, bizi görmüyorlar, görmemezlikten geliyorlar. Ama düşünsünler ki onların da bir evlatları var. Eğer onların evlatlarına da SMA tanısı konsaydı onlar ne yapardı? Ben bir babayım. Baba olarak sesleniyorum. Ben o evladım yaşasın diye çabalıyorum. Benim yerime koysunlar kendilerini. Yapabildikleri neyse onu yaparlardı. Ben de onu yapmaya çalışıyorum. Sadece benim evladım yaşaması için bize destek olun. Evladım Safa 8 aylık. Zamanla yarışıyor. 2 gün önce tıkandı. Annesi müdahale etmeseydi gerçekten daha kötü bir duruma gelebilirdi. Ben evladımın yaşamasını istiyorum. Onun toprak altına girmesini istemiyorum. Büyük iş adamlarımız olsun, büyük abilerimiz olsun. Evladımızı görmezden gelmeyin. Malatya'nın gerçekten zenginleri Türkiye'de belli bir başlı sayılarda var. Bu bebekler sizler sayesinde belki hayatına tutunabilir. Evlatlarımızı yalnız bırakmayın. Sizlerin desteğinize ihtiyacımız var.
İnşallah.
Evet. Tamam.
Yaşam.
Yaşam yok la. Onu mikrofonla Dur.
Onu da tut, ona da boş Yaşam.
Mikrofona onu tut. Var mı?
Abla.
Yok.
Bağırın. Eymen şuraya geç de bağırsana oğlum. Bak kamera alıyor seni.
Çay yok mu? Sıcak çay, bir tane çay. Var var çay.
Sen dolu olsun.
SMA tip bebeğimiz Safa için buradayız. Ölümcül kas hastalığı olan Safa için biz kermes yaptık. Bütün Malatya'yı bekliyoruz.
Abi hoş geldiniz.
Herkesten yardımlarına ihtiyacımız var. Bugün kermesimiz Sefa bebeğimiz için SMA tip bir ölümcül kas hastalığı olan, Zolgensma ilacı olan, ihtiyacımız olan Sefa için buradayız. Bütün gönüller buradayız. Bir Malatya olarak biz destek verdik ve bütün Türkiye'den SMA bebeklerine duyarsız kalmayalım. Safa'mızın zamanı az kaldı. Şu an hastanede bronşitle savaşıyor ve bu ilaca ihtiyacı var. Lütfen destek olalım. Az çok demeden Instagram'da sayfalarını paylaşalım. Yorumlarımıza yapalım. Ama lütfen özellikle bu kermese katılmalarını istiyoruz. Malatya'nın bütün hanımları el emeklerine lezzet verdi. Bize Safa için buradayız. Ve benim yeğenim de Sema Taha Çınar'dı. Bunun kampanyasını bitirdi. Çok şükür iyileşmeye başlıyor. İnşallah Safa'mız da ilacını alıp iyileşecek ve Malatya yine bebeğine sahip çıkacak. Malatya duyarsız değil. Bu konuda çok gördük, çok destek aldık. İnşallah Safa için de bir şeyler yapacaklarına inanıyoruz.
SMA tip 1 hastası Safa Pektaş için burada bugün kermes yapıyoruz. Bütün Malatya halkını bekliyoruz. Bu çocukların bize ihtiyacı var. Lütfen tüm Türkiye duyarlı olsun bu çocuklara. Teşekkür ederim. Ben Safa'nın
İstiyoruz. Safa bebeğe ellerinden geldiği kadar destek olmalarını istiyoruz. Bütün Malatya halkını buraya çağırmak istiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.